Merhaba kıymetli talebelerimiz. Ek sınavlar hakkında bilgi verilecektir. Tabiri diğerle atıla yazdım sınavları. Yani okuldan öğrencinin maksimum eğitim öğretim süresini doldurmasıyla kaydının silinmesi durumuna gelen öğrencilere mezun olabilmeleri için son kez tanınan sınav hakkıdır. Kırıkkale Üniversitesi Eğitim Öğretim Yönetmeliği madde 33'ün <clears throat> 6. bendinde kanunun 44. maddesi uyarınca azami öğrenim süreleri sonunda mezun olabilmek için MYO'larda azami öğrenim süremiz 4 yıldır. 2 yıllık okullarda azami süre 4 yıldır. 4 yıllık fakültelerde ise azami süre 7 yıldır. Azami öğrenim süreleri sonunda mezun olabilmek için son sınıf öğrencilerine başarısız oldukları bütün dersler için 2 ek sınav hakkı verilir. Yani 4 yıl boyunca meslek yüksekokulu öğrencisi geçebildiği tüm derslerden geçti ve kaldığı veya almadığı birçok dersi olabilir. Eğer zaten tek dersi varsa tek ders sınavlarında verebilir. Eğer birden fazla dersi varsa o zaman ek sınav hakkı verilir. Ve bu ek sınav hakkı peş peşe 2 defa. Mesela bu sene için söylersek ek sınav 1 24-27 Temmuz, ek sınav 2 1 ve 4 Ağustos. Bu her sene değişebilir tabii ki. Ek sınavlar akademik takvimde ilan edilen tarihlerde yılda bir kez yapılır. O da bahar döneminin sonunda. Yazın yani. Daha önce hiç alınmamış veya alınıp en az bir kez sınava girme hakkı elde edilmemiş dersler için ek sınav hakları kullanılmaz. Öncelikle bir defaya mahsus olmak üzere bu derslere kayıt yapılarak devam ve sınava girme şartlarının yerine getirilmesi gerekir. Staj, bitirme tasarım projesi gibi uygulamalı ve uygulaması olan dersler de bu kapsamda değerlendirilir. Her ne kadar yönetmeliğimizde bu dersin ek sınavlara girebilmek için daha önce derslerin alınmış olması ve devamlı olarak derse devam etmiş olması gerekiyor dense de bu yönetmeliğimiz 2020 tarihli. YÖK'ün yeni almış olduğu bir karar, 2023 tarihli bir kararı var. Bizim okulumuzun Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'nın sayfasında da ilanı duruyor. <clears throat> Şurada linki verilmiş. Bu linke tıkladığımız zaman şunu görüyoruz. Azami süre kararı, azami öğrenim süresi dolan ön lisans, lisans düzeyindeki yüksek öğretim programlarında kayıtlı öğrencilerimiz hiç almadıkları Hiç almadıkları veya devam şartını sağlamayarak başarısız oldukları dersler için de sınav haklarından yararlanabilecek. Böyle bir kararımız var. Dolayısıyla YÖK'ün almış olduğu bir karar bizim yönetmeliğimizi bypass ediyor. Dolayısıyla her ne kadar yönetmeliğimizde böyle yazıyor olsa da YÖK daha üst bir kurul olduğu için onun almış olduğu karar gereğince öğrencilerimiz ek sınavlar süresi geldiğinde okuldan kaydının silinme azami eğitim süresini doldurduğunda bütün derslerinden ek sınavlara girebilmektedir. Bu sınavların sonunda ek ders sınavları 1, ek ders sınavları 2, öğrenci tüm sınavları geçerse, başarılı olursa zaten mezuniyet hakkı kazanıyor. Peki geçemedi. Ders sayısını 5 derse indirenlere bu 5 ders için 3 yarı yıl sınıf geçme esasına göre öğretim yapan ve yıllık ders yapan kurumlarda 2 öğretim yılı, yani bizde 3 yarı yıl ek sınavları almadan 5 derse kadar başarısız olan öğrencilere 4 yarı yıl ve bir dersten başarısız olanlara ise öğrencilik haklarından yararlanmaksızın başarısız oldukları dersin sınavlarına sınırsız girme hakkı tanınır. Yani bir öğrencimiz azami eğitim süresini doldurduğunda, eğer doldurduğunda ders sayısı 5'in altına düştüyse, sınavlara girmeden 5'in altına düştüyse, 5 ya da 5'in altındaysa öğrencimiz ek ders sınavına girmeden 4 yarı yıl daha okulu uzatabilir. Ek sınavlarından vazgeçmiş olur. 4 yarı yıl eğitim hakkı elde etmiş olur ekstradan. Ama öğrencimiz ek sınavlara girmek isterse, girdikten sonra da kaldığı ders sayısı 5'in altındaysa öğrenciye ekstradan 3 yarı yıl verilir. Eğer öğrenci ek sınavlara girdiği halde ders sayısı, kaldığı ders sayısı 5'in üzerindeyse öğrencinin kaydı silinir. Öğrenci ek sınavlara girdikten sonra tek bir dersi kalırsa o öğrenciye öğrencilik haklarından yararlanmamak kaydıyla, koşuluyla kaldığı dersten o dersin sınavlarına girme hakkı tanınır. Ama madde Ç'ye göre o dersin tek ders sınavına giremez. O dersin normal sınavlarına girebilir kaydolup. Madde D'ye göre öğrenciler ek sınav hakkını verilen süreler içinde kullanmak zorundadır. Yani azami eğitim süresinin dolduğu dönemin sonunda o yazda muhakkak ek sınav hakkını kullanmak zorundadır. İsterse eğer 5 dersin üzerindeyse muhakkak kullanmalı. 5 dersin altındaysa ben ek sınav hakkımı kullanmıyorum, onun yerine okulumu 4 dönem daha uzatabiliyorum diyebilir. Ama bu dönemin sonunda, azami sürenin sonunda ek sınavı hakkını kullanmadıysa öğrenciye bir daha ek sınav hakkı sunulmaz.
İzledikleri programdan mezun olmak için gerekli bütün derslerden geçer not alıp başarılı sayılabilmeleri için not ortalamasını sağlayamayan öğrenci, yani bütün derslerden D, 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 C, C, C gibi geçmiş ama not ortalaması 2'nin üzerine geçememiş, yeterli ortalamayı sağlayamamış öğrencilere düşük notlarından, düşük derslerinden sınırsız sınav hakkı tanınır. Tabii ki sınırsız diyoruz ama F maddesi sınır getiriyor.
Koyuyor diyor.
Üst üste aralıklı olarak toplam 3 eğitim öğretim yılı sınava girmeyen öğrenci sınav hakkını bitirmiş, kaybetmiş olur.
Evet hocam.
Sınırsız hak kullanma durumunda olan öğrenciler, sınırsız hak kullanma durumunda olan öğrenciler 3 yıl aralıklı girmediği zaman sınırsız hakkını kaybettiği gibi G bendine göre her sınava girdiğiniz dönem için öğrenciden öğrencilik katkı payı talep edilir.
Evet. Harcı. Tabii. Uzak.
Ek sınavda öğrencinin alacağı not o sınavdaki ham not ile belirlenir. Yani daha önce almış olduğu dersteki vizesi, finali, bütünlemesi önemli değildir. Ek sınavda ne alırsa doğrudan ders notu olarak o kaydedilir. Bu sene yazınki ek sınavlar takvimimiz. Bu takvim her sene yeniden yayınlanacaktır. Ek sınav başvurularımız 17'sinde başladı. 19'u saat 17'ye kadar devam edecek. Ek sınavları hocalar icra ettikten sonra, hocalarımız hazırlayıp öğrencilerimiz sınava girip yapıldıktan sonra 27 Temmuz saat 23.59'a kadar muhakkak açıklanacak. Özür diliyorum. Yani ek sınav 1 27 Temmuz'da ilan edilmiş olacak. Bu ek sınav 1'den geçen öğrencilerimiz o dersten başarılı sayılacak. Ek sınav 1'den başarısız olunan derslerden otomatik olarak öğrencimiz ikinci bir sınav hakkına girme hakkına sahiptir. İkinci bir sınav hakkına sahiptir. Bu sınavlar da bu sene için her sene değişebilir. 1 ve 4 Ağustos aralığında yapılacak. Ve hocalarımız bu sınavların sonuçlarını da, yani ikinci ek sınavı da 4 Ağustos 23.59'a kadar gireceklerdir. Yine bu tarih her sene değişebilir. Bu sınavın sonucunda, ikinci ek sınavların sonucunda tüm dersleri bitiren öğrencilerimiz mezun olacak. Bu sınavlardan sonra kaldığı ders sayısını 5 ve aşağıya indirenlere artı 3 dönem okuma hakkı sunulacak. 5'in üzerinde ise kaldığı ders öğrencimizin kaydı silinecek. Tek bir dersi kaldıysa öğrencimiz bu dersin sınavından tek derse giremez ama dersin her dönemki yapılan derslerine kaydolup istediği kadar o derse kaydolup dersin sınavlarına devam şartı olmamak kaydıyla katılabilir ve o tek dersi geçtiğinde de mezun olabilir. Bir güzel haber, bu dönemin sonunda, yani şu anda öğrencilerimiz ek sınavlara başvuru yapmak istiyorsa okulumuzun öğrenci portalinden, yani öğrenci portal .kku.edu.tr sayfasına gelip buraya giriş yapıp o sayfadaki başvuru işlemleri menüsü ek sınav başvuru versiyon 2 menüsünden ek sınava başvuru yapabilecekler. Eğer ek sınav başvuru hakkı yoksa öğrencimizin, zaten burada sistem otomatik olarak sizin ek sınav başvuru hakkınız yoktur diye uyarı verecektir. Şimdi ben örnek bir öğrenci adına başvuru yapacağım. Öğrencimizin bilgilerini giriyorum. Tabii ki burayı buzlayacağım. Öğrencimiz numarasıyla ve şifresiyle. Öğrencimiz yanımızda, beraber giriyoruz. Öğrencimiz adına beraberce girdik. Öğrenci işleri diyoruz. Buradan başvuru işlemleri, ek sınav başvuru 2 diyoruz. Görüldüğü üzere hata sadece azami sürede veya azami süreyi aşan öğrencilere başvuru yapabilir. Yani bu kıymetli öğrencimiz şu anda atılma durumuna gelmediği için ek sınav başvuru hakkı yoktur. Şimdi de ek sınav başvuru hakkı olan, artık atılmak durumuna gelmiş, kaydı silinmek durumuna gelmiş bir öğrencimiz adına beraber öğrencimizle sisteme giriş yapıp başvurumuzu yapalım. Evet, şimdi 4 yılını tamamlamış. Yani 2 yıllık bir okulda 4 yılını tamamlamış. Yani azami eğitim süresini doldurmuş olan bir arkadaşımız adına sisteme giriş yaptık. Öğrenci işleri kısmından giriş yapıyoruz ve başvuru işlemleri ek sınav başvurusu versiyon 2 dediğimizde, bakınız biraz önce başka bir arkadaştan giriş yapmaya çalıştığımda senin giriş hakkın yok demişti. Ama şu anda Furkan isimli kardeşimizin, talebemizin kendisi şu anda yanımda. Onun adına giriş yaptığımız zaman girişi kabul etti ve dedi ki işte ek sınav tarihleri şu tarihler arasındadır, bilginiz olsun diye bir uyarı verdi. Tamam diyoruz. Şimdi karşıma açılan listede öğrencimizin ek sınav için başvuru yapabileceği dersleri, yani bunlar ne demektir aslında? Bu dersleri zaten alıp geçmesi gerekiyordu. Fakat çeşitli sebeplerle bugüne kadar bu dersleri alamadı ve geçemedi. Zaten yanında da diyor. Bakın başvurabileceği dersler mesela programlama temelleri tipi diyor, ders alınmadı diyor. Dolayısıyla mezun olabilmesi için ne yapması lazım? Daha önce almış olduğu ve kaldığı dersleri alması gerekiyor ve hiç almadığı dersleri de alması gerekiyor. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane dersi hiç almamış. Bunların tümünü ekle diyoruz.
Tümünü ekle dediğimiz zaman zaten tümüne girme hakkımız var. Dolayısıyla tümünü ekle diyoruz. Şu anda öğrencimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane dersten ek sınava girecektir. Bunlardan 2 tanesini görsel ve sistem analizini daha önce almış ve kalmış. 4'ünü ise hiç almamış. Bunların tamamından da ek sınavlara girme hakkı vardır. Birinci ek sınavlara girecek, geçebildiğini geçecek, kaldıklarına ikinci ek sınava girecek. Bunda da geçerse ikinci ek sınavda bu kardeşimiz mezun olacak. Geçemezse, eğer 5 dersin altına düşürebildiyse, şu anda 6 dersi var kaldığı ya da almadığı, 5 veya altına düşürürse ilaveten 3 dönem okuma hakkı verilecek. Eğer hiçbirinden geçemezse, 6'sından da kalırsa kaydı silinecek. Eğer 6 dersten 5'inden geçip bir tanesi kalırsa öğrencimiz o dersten sınav hakkı kazanacak. Ama bu tek ders sınavı değil, normal dönem içinde kaydolup o dersin sınavına istediği kadar derse kaydolup girebilecek. Dolayısıyla şu anda öğrencimizin ek sınavlar başvurusu basit bir şekilde yapıldı. Zaten sayfaya ilk girdiğimizde de bir ilanda ek sınavın ne zaman yapılacağını söylemişti. O ilana tekrar gelelim. Okulumuzun Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'nda ek sınavlar hakkında duyuru. Burada sınav tarihimiz, bakınız, ek sınav tarihi 1, 24-27 Temmuz. Bu her dönem değişebilir. Her sene değişebilir. Bu sene böyledir. Bunun açıklanması 27 Temmuz'da gecesinde. İkinci sınav ek sınav 2, 1 ve 4 Ağustos arasında. Bunun açıklanması da 4 Ağustos'un gecesinde. Bu şu anda bütün öğrenci arkadaşlarımız sınava gireceği derslerin hocalarıyla önceden irtibata geçip hocam sınavı nasıl yapacaksınız, nasıl hazırlanalım gibi irtibata geçip haberleşirlerse onların sınavda başarılı olma oranı yükselecektir diye tahmin ediyorum. Bu sisteme her yeni giriş yaptığımızda görüldüğü gibi tarihler karşımıza çıkıyor. Bir de öğrenci arkadaşımın bir sorusu var. Diyor ki hocam bazıları bahar bazıları güz dönemi dersi fark ediyorum. Hiç fark etmiyor. Biz şu anda ek sınavlarda ders yok. Sadece sınav var. Hangi dönemin olursa olsun bu sınavlara başvuru yapılabilir. Bir de küçük bir hatırlatma. Okulumuzla ilgili bütün gelişmeleri doğrudan cebinize almak için kırıkkalemyo.com sayfasına girdik. Cebime gelsin dediğimizde WhatsApp grubunun linki var. Buna tıkladığımızda otomatik olarak okulumuzun Kırıkkale MYO'nun duyuru grubuna katılıyorsunuz ve okulla ilgili, sınavlarla, eğitimle, dersle ilgili tüm öğrencilerimizi ilgilendiren konularla ilgili mesajlar, duyurular doğrudan cebinize ücretsiz ulaşıyor. Hayırlı, bereketli ömürler diliyoruz.